Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gobu, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine Minecraft oynuyoruz ve yine efsane bir modla beraberiz. Yanımda Sercan abi var. Sercan abi.
Ee, ne var?
Ne yapıyorsun abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne, ben neyim? Sercan abi sayesinde efsane bir mod bulduk ha.
Hıçkırık tuttu beni.
Abi hıçkırığı geçirmenin e, e, kolay bir yöntemi var.
Evet.
Söyleyeyim hemen. Bak ne yapıyorsun biliyor musun abi?
Söyle, bağırma.
Bağırmayacağım. Çok, çok kolay bir şey. Bardağı dört parmağınla tutuyorsun abi, tamam mı? İki elini, iki eline dört parmağını tutuyorsun.
Bardağı dört parmağımla tutuyorum, evet.
Baş parmaklarına kulaklarını kapatıyorsun, tamam mı?
Tuttum. He.
Sonra yukarıya kaldırıp içmeye çalışıyorsun. Bak şu anda ben kamerada yaptım bunu, bunu yapman lazım.
E, bardak boş. He.
Abi onu da ben mi söyleyeyim abi, Allah için ya.
Bardağın dolu olmasını söylemedin. Ne oldu? Ne oldu? Bardağın dolu olacağını söylemedin.
Su içeceğim veyahut da rastgele bir şey içeceğim ama asitli bir şey içme.
Belki bir bardak asit dolduracaktım. Allah Allah.
Abi asit içilir mi ya? Oo, görüyorsunuz arkadaşlar. O zaman şeyden bahsedelim abi. Moddan bahsedelim. Hatta sen özet geç bize istersen.
E işte bütün moblar rastgele boyutta.
Bu kadar mı abi? Baksanıza köylü artık köylülerden. Ben bu
Mesela moblar derken şey de dahil bunun içine.
ne?
Zırh standları da dahil yani. Mesela bak şurada bir tane zırh standı var. Boyutunu gör.
Ne yerde?
Şurada bir yerde bilmiyorum.
Oo! Abi ben bunu çaldım. Çalamıyorum. Niye çalamıyorum?
<chuckles> Çalamazsın, boyun yetmez.
Çaldım ki.
Ha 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 ha, çaldım ha.
Bak koydum, daha büyük oldu, gördün mü abi? <laughs> Peki abi, e, ejderhanın boyutu küçük olur mu?
Wow. <chuckles> Oluyor oluyor, her şeyin oluyor.
Her şeyin. Peki bunun? Yok, bunlar olmuyormuş. Ben boşu boşuna koydum şimdi bunu. Allah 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 hasbinallah.
Bu değil, mob diyorum, mob.
E, tamam abi.
Hani standa mob diye geçiyor ya.
Stand mob diye mi geçiyor?
He.
Ne yapayım Minecraft öyle tasarladıysa?
Üstüne zırhı giyebilmesi için şey yapmışlar.
Ne?
Standını mob yapmışlar.
İyi. Ne yapayım?
Öbür türlü giydiremiyorsun.
Ne yapayım? Ben şuradan hemen bir spawn alayım da.
Kardeşim özür dilerim, evine falan girmedim. Bu boyutlar ne böyle? İneğe bak.
Birader bak, boyutlara aldanma, güçler aynı. Şimdi gidersin Iron Golem'e vurursun.
Ee, sana bir hediyem var ama bir şartla.
Ne?
Bana bir tane taş kazma verir misin?
Vermem. Şaka şaka.
Ben sana hediyem.
Aa, benim oldu. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ya, alırım.
Ne veriyormuş bu?
Alırım.
Neredesin?
Ağlarım. Sana bir hediyem daha var ama vermek. Ah, bunu da al o zaman. <laughs>
Oo, sen full demir set olmuşsun.
He, ben full demir set, ne oldu?
Koçum.
Artistik yapıyorsun ha. Ha, ha.
Aa bak burada şey var he. Maden fırını var, bunu alalım.
Abi bir şey diyeceğim. Bu köy niye bu kadar değişik peki?
Ne?
Neyi değişik?
Çok değişik. Altımızda da maden var.
Birader biz bundan bu, biz bundan da daha değişik şeyler bulduk.
Ne buldun?
Köyler bulduk. Bir köyde üç tane demirci bulduk.
Evet gerçi bir tane daha şey var burada. Maden bilmem neyisi var. Bu ne bacalı macalı.
Arkadaşlar bu arada bir köyde üç tane demirci bulduk. İnanmayanlar için seed de bıraktık.
Evet.
Koordinatı da verdik.
Koordinatı vermeyi unutmuş olabilirim. Ama yani her türlü bulabilirsiniz o köyü. Yani Locate Village'den her türlü bulabilirsiniz. Zaten doğduğunuz yerden Locate Village açtığınızda direkt ee, eğer farklı bir yere atmaz, direkt sizi o köye atacaktır.
<chuckles> Saygılar abi.
Ve o köyde de üç tane olduğunu görebilirsiniz. Kendimize eklemedik bu arada.
Bu köyde duman fırını var mı?
Var.
Nerede?
Aldım ben birini. İkincisi de arka tarafta galiba.
Sus.
Mobun boyutuna bir bakın arkadaşlar, bak. Allah için bir bak.
Bak birader şu Iron Golem'i kesmek lazım hadi.
Peki
Sen ne yapıyorsun?
Iron Golem nerede?
Nerede geziyorsun? Ben seni arıyorum bir saattir.
Ben de köyün etrafında geziyorum da. Şey e, Iron Golem nerede?
Burada.
Ne ne?
Bir tane şey yapayım. Taş balta yapayım.
Iron Golem çok küçük.
Ben
Oha!
Ne oldu abi?
Çok vuruyor, çok vuruyor.
nerede?
Tipe bak. E bu iki bloktan çıkabilir mi?
İnşallah bana iki bloktan vuramaz. Vuruyormuş.
Ee, abi şey.
Vuruyormuş!
Öldün de abi. Bana da vurdu, ben de ölüyorum.
Bu kovalasın seni, kovalasın seni. Gel gel beni kovalıyor. Vur, beni kovalıyor, vur. Ha seni kovalıyormuş.
Beni kovalıyor abi. Ben vuramıyorum ona bu arada.
Sen vuramazsın, boyu küçük.
Seni zıplayıp vurur musun abi artık? Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim abi.
Eyvallah eyvallah.
Beni kurtardın. Golem tarafından yem olmadık.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Eyvallah, eyvallah.
Şimdi köylü deli köylüydü sanırım.
<unintelligible>
Yanlış hatırlamıyorsam. Köylü demir köylü.
Abi bak burada Minecraft yetkililerine seslenmek istiyorum, tamam mı?
Oo. Ne diye? Ne diye? Ne diye? Ne diye?
Artık şu fidanları koyduğumuz zaman çubuğa dönüşsün. Ne yapıyorsun ya?
Şey yapmadım abi. Crafting.
Birader ikimiz de kalkan yapacaktım, sana yapmayacağım şimdi.
Crafting table'ı şeyini çaldım sen. Oo!
İkimiz de kalkan yapacaktım, sana yapmayacağım artık.
Abi köylüye bak. Piksel kadar. Yanına bir tane tavuk atayım da kaybolsun. Bak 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 bana sıkıştır bak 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 bak. Neredesin abi?
Ben onunla uğraş, ben kalkan yapacağım burada.
Manana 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 manana. Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Sen benim crafting table'ımı kırdın, sana yok.
Hayır, crafting table'ını kırmadım. Crafting table'ını kırmadım ya, kırmadım.
Kırdın. Gobu o değil de baksana şu köyüne veriyor. yirmi tane zümrüt bulmamız lazım hemen.
Bir dakika, ne veriyor abi? Oo, savunma bir kes üç. Bunu buraya sıkıştıralım abi.
Al Gobu.
yirmi tane ne bulmamız gerekiyor?
Attım sana kalkan attım.
yirmi tane yirmi tane zümrütü nasıl bulacağız peki?
Zümrüt.
O zaman şey yapmamız lazım. Rastgele bir tane ee, şey veren köylü olması lazım.
Ne?
Emerald veren köylü olması lazım kolay yoldan. Bu ne veriyormuş? Sen ne veriyorsun? Sen bir şey vermiyorsun.
Hmm. Kömür, kömüre emerald veren var da kömür de on beş tane veriyor.
Hmm.
Gobu at, bu arada ben at evcilleştirmişim benim videoda. <chuckles> Bak burada bu atı evcilleştirmişim ben.
Hangi videoda?
Şu at var ya.
Harbi mi?
He.
Bunu evcilleştirsek ne olur? Ben üstüne bindiğimde şey oluyor mu? Aa, emerald buldum abi.
Sürebiliyorsun bu arada bunu.
Cidden süre... Bir dakika. Eğer alıp deneyebilir miyim? Aa bir dakika. Eğer almama gerek yok ki.
Yani denemek istiyorsan dene. Bunlar niye bilinmiyor ya?
Aha. Aha. Aha.
Aa, bozuldu.
Ne, ben mi niye binemiyorum ha?
Normalde böyle değildi. Bindim bindim.
Abi, abi biniyorum da.
Bak bindim, içine giriyorsun. <chuckles> Normalde üstüne çıkıyordun.
Eğer olması gerekiyor. Eğer eğer olursa olur mu abi?
Yo, yo, dene. Dur bakayım.
Ee, bir tane
<giggles>
Ning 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 ning. Eyvallah abim, eyvallah eyvallah. Şöyle bir bineyim. Bunu yerleştireyim. Bir daha bineyim. Binebilir miyim? Aha geziyorum.
<chuckles> İçine girdin ama.
Olsun, içinde olayım, fark etmez. Atın kafası.
<chuckles> At görün şey at görününe gidiyormuş gibi Ghost Rider.
<laughs> Oğuz ne yapıyorsun lan? Abi bir şey diyeceğim.
Al işte yine Oğuz'a Oğuz'a at dedi yine ya.
At sana vuruyor abi. At sana tepik atıyor.
At bana vurmaz.
Nasıl at sana vurmaz?
At bana vurmaz birader.
Nasıl at sana vurmaz abi?
Hadi bak daha madene ineceğiz ya.
Ne yapacağız madende ya? Hadi gidelim.
Birader Creeper'ı göreceğiz. İskeletleri göreceğiz.
Oo evet evet evet.
Zombileri göreceğiz.
Onlar da var. Doğru. Peki nereden yiyelim abi madeni? Dört tane.
Maden girişi bulacağız.
Ben bunu öldürmek istiyorum abi. Öldü. İki vurdum öldü. Çok büyük olsalar bile artistik yapamıyorlar yani. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Hani Enderman nerede?
Aa bak ben şey buldum.
Ne buldum? Piramit mi?
Piramit buldum. Bak.
Hani abi bende niye gözükmüyor? Ha, gördüm tamam. Hani Enderman nerede?
Işınlandı.
Ya oho.
Yanımızda idi.
Yanımızda mıydı? Ben görmedim.
Körsün.
Ya arkadaşlar. Abi vallahi atlarım ha.
Allah'ım ya. Lan bir sal görmüyorum.
Abi bir şey diyeceğim.
Hadi çıkak.
Ben sana güzellik yapacağım. İki tane çıktı.
Ne?
Attım sana.
Ya bende bir tane vardı zaten ya. Görüşürüz. <chuckles>
Bak ben iyilik yaptım. Adam ne yapıyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Şaka şaka yok. Bende.
Ee, şimdi bir dakika. Bunları bir toplayayım da Sercan abi ne haber ne atlatır falan beni.
Oo gubu gubu balığa. Balığın boyuna bak.
Bir dakika geliyorum abi, geliyorum. Çok merak ediyorum şu anda balığı.
Çabuk gel çabuk gel.
Geliyorum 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 geliyorum.
Hamsi koydum tavaya da başlanıyor oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başlanıyor oynamaya.
Hamdi koydum tavan yana.
Ee, neredesin peki abi?
Yandayım yanda. Bak seni görüyor musun?
Ha gördüm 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 gördüm. Oha o ne?
Hamsi koydum tavaya da başlanıyor oynamaya.
Abi bu balıklar da ne yenir ha?
Omega üç yenir.
Bir şey diyeceğim. Basam abi daha bassana. Ne olur. Ne olur basam abi ne bassana.
Basamak mı? Basınç plakası olmasın?
Ee.
Hamsi koydum tavaya da başlanıyor oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başlanıyor oynamaya.
Sana tuzak kurdum. <laughs>
Yemedim ki.
Peki ahtapot bir on dört. Oo!
Enderman'i gördün mü?
Enderman hani nerede?
Ender şuradan bak şeye gitti, sağa doğru gitti.
Bakacağım. Ee, bir de şeye baksana ahtapotun boyutunu. O neymiş ya?
Birader sen kör müsün? Nasıl göremiyorsun böyle şeyleri ya?
Abi Enderman yok burada.
Vardı birader kaçtı ya.
Abi sen yalan söylüyorsun bana ya. bir on dört dörtte Enderman yokmuş değil mi?
Vücudun yarısı, vücudun yarısı gözüküyordu.
Sonra fight.
yirmi iki mi?
Ben yirmi iki tane yolla topladım.
Sen, sen onları pişire dur, ben şuradan bir ilerleyeceğim.
Abi bu arka tarafta bir maden. Arka tarafı da maden buranın. Sen gidiyormuşsun zaten orada. Aa Enderman sesi duydum.
Burada bir şey yok.
Enderman sesi duydum. Ama kim bilir nerede?
Aynı Enderman yoktu.
Aa var. Abi yanlışlıkla baktım. Yanlışlıkla Enderman'e baktım abi.
Bana doğru koş, görme.
Ölmem ölmem, beni öldüremez abi.
Bak sana Enderman'le saklaman için yer yap. Gelirse diye.
Abi
Ne oldu lan, o suya mı girdi?
bilmiyorum ki. Bağırıp dur. Gelsin hele bir gelsin. Bir döveyim onu. Ne diyorsun?
Bom. Aa Gobu. Ha yok. Büyükmüş lan bu. Ayağıymış şu gördüğüm.
Ne oldu abi?
Creeper gördüm de ayağı, ayağı görünüyormuş. Bir an şey sandım.
Aa aşağıda. Bu Enderman aşağıda abi. Dövelim mi Enderman'i?
Dövelim.
O zaman ben iniyorum. bir üç bir iki üç.
Ay.
Öldürdüm. Vurdum kellesini indirdim. Allah yemin ediyorum indirdim, öldürdüm, her şeyini aldım.
Aldı mı kellesine?
Aa, ölüyorum. Ölmüyorum tamam. Bana bir şey sıktı abi, göremedim kim neyi sıktı. Aa, buradaymış, gördüm.
Ben hala elmas peşindeyim ya.
Ne yapacaksın abi elması?
Demirler pişti mi?
Demirler pişti canım. Al o demirleri al.
Demir kazma, demir kazma, demir kazma.
Abi ben çok fena sıkıştım.
Uydurma alarm sesi demir kazma alarm sesi çaldı.
Çok fena sıkıştım. Bana yardım lazım ya.
Piştin mi?
Sıkıştım, evet sıkıştım.
Dur geliyorum.
Ya kardeşim.
Ne oldu?
Abi şu üstümde bir tane bu vardı bak.
Ne var?
iki saattir beni uğraştırıp duruyor. Ben gidiyorum abi. Ben sıkıldım abi.
Bir tane şey kesemiyor ya.
Ya kesemedim değil abi. Sıkıştım aşağıya. Bir sürü şey vardı orada. Kafam sıkıştı.
Bir tane şey kesemedi ya.
Bende klostrofobi de var ya, böyle sıkışınca ben garip hissediyorum. Elmas bulayım mı ister misin?
Ha?
Bak ne kadar ayıp ya. Elmas bulayım mı ister misin? Tüm yığınlar yeniden mi yükleniyor?
Hadi bul çabuk.
Niye?
Çabuk bul kardeşim, çabuk hadi.
Ya kardeşim hadi bekletme ya.
Acele et. Acele et.
Hmm.
Bir tane pantolon yapıyorum şöyle.
Bana ne?
Bir tane de kafalık yapacağım. Şey, ayaklık yapacağım.
Abi bir tane daha dungeon buldum. Yo aynı dungeon'mış.
Demir kazma yaptım.
Aynı dungeon'a denk geldim abi. İnanılmazım. Sürekli aynı yerde sekip duruyorum şu anda. Dönüp dolaşıp duruyorum.
Bak kardeşim. Taktik ne biliyor musun? Hamsi koyayım tavaya da başlanıyor oynamaya.
Sana diamond bulayım mı istiyor musun? Bak saniyeler içinde.
Çabuk. Hızlı bul.
on birinci katta çıkıyor değil mi?
Hızlı bul nokta com.
on birinci katta çıkıyor değil mi?
Ha?
on birinci katta çıkıyordu. on bir, on bir, on bir.
Ha, on bir sekiz arası.
Ya on bir sekiz arası. Sana on bir sekiz arasında.
Ben bir kere seksende buldum.
seksende buldun.
Ha, ne oldu?
bir on sekiz birdir o zaman.
Yo.
Neyi?
<chuckles>
Köyden bulmuşsundur.
Hile yap. Hile yaptım.
Ben köyden buldum. Köyde kaçtı? otuz beş miydi? Öyle bir şeydi herhalde. seksen, bir dakika, seksende nasıl bulacaksın ya?
Birader köyde buldum belki. Allah Allah. Demircinin evinde buldum belki.
seksen abi otuz beş yer genelde. otuz otuz beşler buluyor. seksen yükseklik olmuyor ki. Oluyor mu? Olmuyor.
Nasıl olmuyor birader ya? otuz otuz beşten on blok üstümüz ya. Ne diyorsun ya?
Çok değişik sesler geliyor abi. Çok değişik sesler geliyor. Normalde yüzeye bir çıksak nasıl olur?
Ya hileyle niye buluyorsun birader?
Hayır bakıyorum etrafa. Creeper falan bakıyorum. Baksanız. Oha. Peki bunun patlaması nasıl olur? Game Mode Survival'a geçmek geçmeye korktum şu anda bak. Game Mode Survival. Selamünaleyküm Creeper. Oo! Çok fena patlıyor diyecektim. Patlamadı. Allah'tan şeyimiz var ha. Hadi o zaman bir end'e gidelim abi. Ne diyorsun?
E nereye gidiyoruz? Dur, ejderhayı buraya getirelim.
iki üç tane end ee, keçi alalım işte.
Kreatife geç de kaçmasın.
Ejder kritik bir dakika. Geçeyim hemen abi.
Geçirdim ben herkesi. Summon Ender Dragon.
Oo tamam. Aa boyuta bak.
<chuckles>
Enayi seni. <laughs> Enayi. Bir tane de çıkar abi. Bir tane. Oo bu normal boyut.
<laughs> Normal boyut.
Evet bu normal boyut.
Bu.
Oo! Boylara bak. üç tane kendileriyle kapıştılar mı? Yavru çıkmasını istiyorum şu anda ya.
Bu, bu bak bu, bu bayağı büyük o bu.
Evet evet bu bayağı büyük. Çıkar abi devam. iki üç tane spamla böyle.
Tamam.
Bir şey söyleyeyim mi? Küçücük olan da var ha. Bayağı bildiğin yok yani. Bir piksel.
Evet evet. Oo bu çok büyük abi. Bu en büyükler herhalde.
Oha. <chuckles>
Abi bir şey diyeceğim biz. Oo bu daha büyük.
Yok lan daha büyük.
Ve bu daha büyük abi.
Bu daha büyük. En büyüğü bu herhalde ya.
En büyüğü bu galiba. Spamla abi, spamla, devam et, devam et, devam et. Küçük ejderha çıkasıya kadar. O küçük ejderhayı görmek istiyorum ya şu anda cidden.
Bir dakika dur.
Bekliyorum şu anda. Ejderhalara bakın arkadaşlar. Senin mi bekleyeceğiz kardeş?
Bekleyeceksin lan.
Bir kardeş F P S'im düşüyor, senin mi bekleyeceğiz ya? O büyük abi, o büyük, o büyük, o büyük. O büyük, o da büyük, o daha büyük. Aynı boyut.
Dur şöyle bir şey yapalım.
Ne yapalım? Ay yukarıda var bir tane küçük. Ama o kadar küçük değil ki. Aa tamam oldu. F P S'im. Öh öh öh. Aa çıktı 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 çıktı, dur dur. Aa bak.
Nerede?
Küçük burada.
<chuckles>
Bak tipe bak. E, e, sen bir cüce.
Ne oldu, yok oldular.
Abi ne oldu?
Ne oldu, yok oldular.
Ejderhayı seviyordum. Seviyordum ejderhayı.
Hazır mısın?
Eee tamam. Tamam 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 tamam. Bunlar birbirleriyle savaşacak.
Bunların hepsi aynı boyda mı lan? Ha yok.
Hayır hayır değil değil. Baby Wither.
Aa küçük çıktı, küçük çıktı bak.
Ha, nerede nerede nerede?
Nerede o minik? Minik vardı bir tane.
Aa burada burada burada.
Bak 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 onu kovalıyorlar.
Aa, onu mu kovalıyorlar?
Nerede o değil. Aa bak şu şu. Bundan daha küçüğü de vardı bu arada ya.
Var var evet var. Aa bak burada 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 burada. Daha küçüğü burada.
<chuckles>
Tipe bak.
Vur vur vur.
Tipe bak.
Vur yaşam. Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ha? Ha büyüdün de mob mu kesiyorsun sen ha?
<laughs>
Başka ne var merak ettiğin şey var. Dur Blaze Blaze Blaze.
Aa Blaze olabilir. Yo Blaze değil de şey olabilir aslında abi. Neydi o?
Ne?
Hmm, hmm, aklıma gelmiyor ismi.
Gaz.
Aa Gaz, evet evet gaz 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 gaz.
<chuckles> Blaze'e bak.
Gaz gaz.
Blaze'e bak.
Gaz gaz. Son olarak gazlı gösterelim.
Oha. Aa burada mini var bak bak.
Hani hani.
<chuckles>
Aa. <laughs> Tipe bak tipe. Ben bunu öldürdüm abi.
Ha ne oldu? Ne oldu? Ağlattım.
Gazlı öldürdüm. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi mobların rastgele boyutlarını inceledik. Sercan abinin kanalını aşağıya bırakacağım. Benden abone olmayanlar varsa da Sercan abi onu bana abone ne lan? Sercan abi abone olmayı unutmasın. Çünkü Sercan abi de tekrar YouTube'a döndü. Efsane bomba gibi döndü hem de. Kanala hala abone değilseniz de kanala abone olmayı, zile bildirimi açmayı ve videoya like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayınız. Ekrana iki tane video çıkması gerekiyor şu anda. O iki videoya giderek de beni desteklemeye devam edebilirsiniz. Kendinize iyi bakmanızı dileğiyle dostlar. Bay bay.